Lexmore.
Let's get it.
Orospu evladı Gürbüz, ananı siktim oldu lan dümdüz. Seni gidi minik ezik sümsük, karakterin başlı başına sürtük. Orospu evladı Gürbüz, ananı siktim oldu lan dümdüz. Seni gidi minik ezik sümsük, karakterin başlı başına sürtük.
Geciktin. Atı alana artık son düzlük. Üstünden step back'le sokarım üçlük. Fazla yormayacağım moruk. Ananı bugünlük komidin üstüne koyacağım birkaç yüzlük. Ananı yaptım kadrolu favori kaltağım. Amına diktim kavrayış logolu bayrağı. Karşılaşırsak yersin götüne şaplağı. Var olma sebebin sadece unutmuş olmam şapkayı. Aradan derelerden kayıp dedene vururum aparkatı. Bu yaptığın kaçıncı ayıp? Uyandırdın tornado mambayı, yakın lambayı, serin çarşafı, ansızın bir pazar akşamı. Sikeceğim gözün önünde ananı, böylece tanıyacağım babanı.
Orospu evladı Gürbüz, ananı siktim oldu lan dümdüz. Seni gidi minik ezik sümsük, karakterin başlı başına sürtük.
Güçleniyorum gitgide. Yalvaracaksın moruk bana ananı sikim diye.
Y K K K.